Selamlar pek sevgili geekler. Titans ikinci sezon on üçüncü bölüm incelememize hoş geldiniz. Daha önceki bölümlerin hiçbirini konuşmadık ama bu bölüm o kadar kötü bir bölümdü ki Ali ile dayanamayıp e, bu en azından hem sezonu hem de asıl öncelikli olarak bu harika bölümü bir e, gözden ve e, ağzımızdan geçirelim dedik.
İçimizdeki zehri akıtalım.
Evet ya. Titans. Nasıl başladı senin Titans maceran? Netflix sağ olsun.
Evet galiba ya. Netflix'te görüp böyle bir heyecanlanıp izlemeye başladım. Yani her şeyden önce şu on üçüncü bölüme <laughs> gelmeden önce, son bölüme gelmeden önce ikinci sezonun son bölümüne. Abi yani bir Nightwing olmak neden kadar vakit alabilir? Yani Nightwing var diye.
<laughs>
Ya benim sevdiğim bir karakter bir de Nightwing çizgi romanlarda.
Abi bir şey soracağım sana. Çok bak ya bu arada ya hayvan gibi spoiler olacak. İzlemiş olan bu videoyu anlar, izlememiş olan ne anlar bilmiyorum ama işte sırf bir şey gömülmesini izlemek istiyorsanız da buyurun izleyin tabii ki.
Evet, feci gömeceğiz çünkü.
Yani bunun spoilersını yeseniz ne olur, yemeseniz ne olur. Ben çünkü I M D B'den baktım. İşte notlar yedi, sekiz, işte bir tane bölüm var dokuz nokta iki, bu işte Superboy'un laboratuvarda yetiştirilme bölümü.
Hı.
Onun notu çok iyi. İyi bir bölümdü hakikaten. Ama bu bölümün notu beş nokta altı. Ya ne oluyor olabilir dedim, tamam mı?
Çok.
Ne oluyor olabilir dedim. Gerçekten çokmuş beş nokta altı ya. Ya inanamıyorum ben olanlara bitenlere. Şimdi bir şey soracağım. Bütün bu, bu, bu bölümden de önce olan bir mevzu. Bu çocuk niye hapse girdi abi? Niye kendi kendini hapse attırdı?
Ya
Karakter gelişimi koymak için mi böyle bir hamle yaptılar?
yani işte bir kişisel bunalımdaydı zaten ilk sezondan beri. Ya ben ya benim aklıma diziyi izlerken artık şey ge- geldi. Yani yani Arrow'u birazcık daha kanlı ve memeli yapsalar az önceki <laughs> çektiğimiz videoda söylediğim gibi zaten Titans oluyor aslına bakarsa yani.
Doğru ya, genel olarak dramaya baktığın zaman evet, ama Arrow'da bile e, bu, bu sezonun son bölümü kadar kötü bir bölüm yoktur.
Yoktur büyük ihtimalle. Flash'ta olabilir ama.
Doğru, Flash'ta olabilir. Vardı ya, onda fecaat şeyler vardı.
Onda da bir Crisis of Infinite Earths falan yapmaya çalıştılar da nasıl oldu acaba?
Ya izlemek lazım.
Neyse.
O, o şimdi bize D C düşmanları diye e, altta şey yapacaklar.
<laughs>
Arkadaşlar biz D C'yi çok seviyoruz. Çizgi romanlarını, animasyonlarını seven insanlarız. Ama bu diziler ve ne yazık ki filmlerin de birkaçı lağım men gibi olduğu için de yani şey yapamadık.
Tabii canım.
Isınamadık. Kötü çünkü yani.
Yok. Yani çok zorladım kendimi bitirmek için. Hatta bir ilk yedi sekiz bölümü izledim, bir ara verdim. Sonra sen Bir konuştuk.
Evet.
Abi çok kötü gidiyor falan filan diye. Ondan sonra biraz daha izledim. Sen son bölümü izlerken birkaç gün sonra senin tweet, tweetini gördüm. Ondan sonra ulan ne kadar kötü olabilir ki diye bir açtım. Ya tabii ki yani açmaz olaydım <laughs> demeyeceğim. İyi ki açmışım. Bir yandan da
Ya evet yani. Bu, bunu nasıl yapabilmişleri görmek insanın şey yapıyor yani.
ya böyle bazen şey olur ya, böyle kötü bir şey ya da çirkin bir şey vardır. Böyle aslında bu iticidir, iğrençtir ama bakmaya şey yapamazsın. Yani alamazsın kendini ya bir şey nasıl bu kadar kötü olabilir ya diye.
<laughs> Ya işte gerçekten bayağı aa, aa, aa diye sesler çıkararak izledim ben.
Ya o on üçüncü bölümün ya böyle e, çekime başlamadan son anda yazdılar falan.
Yani bunu yani inanamıyorum.
Ya da stajyere yazdırdılar falan. Abi benim işim var falan deyip stajyere yazdırdı esas yazarlar. Yani bu kadar mantıksız, bu kadar kötü olamaz ya. Ya benim en mesela bir Wonder Girl'ün olayı ondan hemen önce Superboy'a normal şeylerle, mermilerle saldırması. Ya üç dört bölüm önce senin elinde biliyoruz yani şey var, kriptonitli mermi var. Niye? Niye böyle? Bir de hani öldürmeye de çalışmadı kriptonitli mermiyle. Sadece etkisiz hale getirmeye çalıştı. İstese öldürür. Abi yok et diyor kadın, böyle normal mermilerle adamın üzerine gidiyor. Aga ne yapıyorsun ya? Az önce Wonder Woman'ı sağlı sollu tokatlamış herif.
Senarist de unut ya, ya da yani sanat ekibi e, kriptonitli mermi görselini unutmuş ya da C G I'de unutmuşlar falan.
Yok abi o değil yani bayağı normal mermiyle şey yaptı.
Ya yoksa bir şey ama biliyorum.
Adam tıngırı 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 üstlerine yürüdü yani o SWAT takımının. Yani üç bölüm önce öyle bir şey görmemiş olsak diyeceğiz ki abi yani
Hiçbir anlamı olmayan. Emin ol bu en son takıldığım şey bu bölümdeki.
gerçekten benim ben çok takıldım mesela.
Sen buna evet sen başından beri bu anı söylüyorsun ve buna inanılmaz takılmışsın.
Evet.
Bu o kadar minör ki bu problemlerin yanında.
Ya uf.
Deathstroke'un e, sanki bir osuruk parçasıymış gibi öldürülme sahnesi.
Of abi inanılmaz ya.
Bütün sezon coşturdukça coşturdu, coşturdukça gazı verdikçe verdi Deathstroke'a.
Ve bayağı böyle invincible bir karakter olarak çıktı. Ve böyle
Ve bitti yani. Çocuk da dokun öbürüne geçsin, kardeşine geçti. Aman bravo. Zaten o kız ve e, işte e, şey çocuk, Robin çocuk arası, Robin çocuğun suratına ayakkabımla basmak istiyorum.
yani Robin, Todd.
O kadar nefret ediyorum o karakter.
Ya ergen be. Yani hangi ergen güzel ki? <laughs>
Ya haklısın. Haklısın ama yani en çirkinini nereden buldunuz diye bir sorarım yani.
Ama bir şey diyeceğim. Bence şey hangisi?
Öbür ergen çocuk gül gibi.
Ha şey Gar.
Garf. Garf.
Şey e, ama mesela bence hani o neydi Todd
Hangisini diyorsun ya?
Şey işte Robin neydi? Todd aa
Todd bir şey işte. Şey Todd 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 Jason Todd işte ya.
Todd Todd Jason Todd ha. Jason Todd olarak iyiydi bence mesela. Yani şey çizgi romanlarda falan da çok toy bir çocuktu diye hatırlıyorum ben Jason Todd'u. Jason Todd şeyin öldürdüğüydü değil mi? Joker'in öldürdüğüydü. Sonra şey e, ha
Tabii tabii işte. Filmlerde de, de kıyafetinin olduğu şey var ya, B V S'de en azından bunun kostümü var.
ha ha bir gö- gösteriyor falan.
Sonra bu Joker mi ne oluyor? Öyle bir story arc var.
Ha şey Red Hood.
<laughs>
Red Hood oluyor sonra esas Joker çıkıyor falan filan. Tam hatırlamıyorum şimdi olay örgüsünü de. Ee, ya oraya falan gitse belki daha enteresan olabilirdi ama yani bu bu senaristlerle, bu yönetmenlikle, bu şeyle, oyuncularla çok zor.
Abi hiçbir yere gitmiyor yani.
Yani Titans hani üçüncü sezon çıkacak mı çıkmayacak mı hiç bakmadım haberlere falan ama var mı?
Var var, üçüncü sezon var. Var ne yazık ki.
Yine izlerim ben. Çünkü bay- bayılıyorum.
Ben de izleyeceğim. Artık bunu nasıl ya bu kakayı nasıl toparlayacaklar çok merak ediyorum ya da toparlayacaklar mı bilmiyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Ama bir şey diyeceğim. Zaten ikinci sezon daha ilk bölümden fauldü ya. Yani o Raven'ın bir anda saçma sapan bir güçlerle yani böyle bir realm yöneten babasını bir tuvalet kağıdı parçası gibi şey yapması.
Evet doğru diyorsun ya. Do- Ya hayvan gibi şeytan falan gibi bir karakteri böyle cırk diye öldürüp de yerine Deathstroke
<laughs> Ya bir sezon boyunca evet abi bir sezon boyunca build ettiler, bir hikaye inşa ettiler oraya. Yani gene çok güçlü şey bir karakter. Yani aslında şeyle yaptıklarının aynısını yaptılar. Yani Deathstroke'a yaptıklarının aynısını yaptılar. Yani sezon boyunca bir şey geldi. Hani böyle dünyanın sonunu getirecek falan. Abi şu kadar kızı.
kötü C G I'li bir şey böyle hıp diye gitti yani. Ya tamam onun için prodüksiyon bilmem ne zordur da yani öldürmezsin yani.
Hı.
Bir yere hapsedersin, bir şey yaparsın, yollarsın, birileri yardıma gelir iki saniye falan öyle bir an yaşarız.
Ya. Sonradan. Aa sonra sana şey de demişim. Bak şimdi öldürmezsin dedin ya sonra bir yere saklarsın daha sonra tekrar ortaya çıkar. İşte Ko- yok Corin'in hikayesi bir de.
Jericho.
Yani ana hikayeyle hiç ilgisi yok. Ben dedim sana ama yani o üçüncü sezona şey yapıyorlar. Hazırlık yapıyorlar falan.
Tabii tabii yol yapıyorlar.
Yol yapıyorlar.
O ne yaptı o? Memlekete döndü değil mi?
Cory mi? Yok Cory memlekete dönmedi.
Ha dön, dön.
Kardeşi geldi.
Ha kardeşi geldi.
Lak diye yapıştı ya birine şey yaptı böyle alışveriş arabasını bıraktı falan filan ondan sonra kadın.
Ha doğru doğru.
Şey yani o da çok gereksizdi. Yani hani ana evet ve mesela Cory'nin gruptan ayrılıp işte tipik şey yani bunu aslında şey de yaptı.
Ya hiç enterese etmiyor beni.
İşte Avengers da yaptı. Yani ne yaptı? Civil War'la grubu dağıttı. Ondan sonra şeyle e, Infinity War'la tekrar bir araya getirdi. Endgame'le de işte bayağı coşkulu müthiş bir film izledik. Yani ben çok beğendim bilmiyorum. Beğenmeyen de vardır mutlaka ama <coughs> Ya tabii çok daha uzun bir sürede yaptı bunu ama hani bu yapılabilirdi. Titans'da da yapılabilirdi ama yani o kadar oldu bittiye geliyor ki her şey.
Abi zaten dağılmışlar, bir araya geliyorlar güya ama yani öncekileri bu sezon izliyoruz zaten daha önce ne olduğunu. Bir Jericho mevzusu var.
Evet.
Yani yazık çocuk kaldırılmış.
<laughs>
Yazık bir çocuğum. Yani ana story arc, o çocukla ilgili kısımları izlerken eğleniyordum ama yani bir yandan da işte böyle hani engelli bir bireyin hayata tutunması falan filan. Yani buralardan e, vicdanımı hafifleterek okey diyorum ama işte onun da süper gücü dokununca birine geçmesi. Meğer
Dokunmuyor ya. Uzaktan da geçiyor.
öyle mi?
Tabii tabii dokunması gerekmiyor.
Dokunması gerekiyor ya. En sonunda babasına kız dokunuyor da öyle geçiyor oradan. Temas etmesi gerekiyor diye biliyorum ben.
Ben sanki emin misin? Yok ya, şeye Hulk'a sanki dokunmadan geçmişti diye hatırlıyorum.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Okey o zaman.
Direkt böyle gözünün içine mi bakıyor? Bir şey yapıyor yani, öyle geçiyordu diye hatırlıyorum.
Okey o zaman. Yani yakınında olması gerekiyor diyeyim.
Yani çok uzaktan yapamıyor anladığım kadarıyla.
İşte babasının yarısında yaşıyormuş. Bir de böyle bir harika bir story arc var.
Evet. Aynen.
Bu kafa oyunları burada bitmiyor. Bir de dünyanın en iyi Bruce Wayne e, personasıyla e, pek sevgili Lord Friendzone abimizin e, işte e, Amerikan aksanının garip oyunculuğu.
Oh yeah. <laughs>
Niye İngiliz adam seçtiniz abi ya?
Evet ya. Hakikaten ya ve o kadar yani bazı İngiliz oyuncular ya da işte çok iyi Amerikan aksanı yapabiliyor. Ya kusura bakmasın ama yani hakikaten çok kötüydü Amerikan aksanı. Yani o kadar eğreti duruyordu ki. Ya şöyle bir şey yapabilirlerdi belki. Yani Bruce Wayne yani orijinaline sadık kalmak zorunda değil. Belki bir İng- İngiliz aristokrasi ya da Alfred büyüttüğü için İngiliz aksanı ya abi böyle öğrendim, böyle duydum hep Alfred'den falan gibi bir özrü olsaydı bari o yamuk İngilizce şey İngiliz Amerikan aksanı karışımı aksanı yani.
Bunları bir yere topluyor ya bir noktada. İşte bir diner gibi bir yerde buluşuyorlar.
Evet. Ama o değilmiş.
Kimmiş o? Neydi o? Ne çıkıyordu?
Galiba Raven'ın bir oyunu falan çıkıyor sanırım o. Yani çünkü sonunda
Yani ne işte şimdi Raven'ın böyle bir gücü olduğunu nereden görüyoruz? Görmüyoruz. Varmış meğer.
görmüyoruz da işte diyor ya Raven, güçlerim değişiyor. İşte plot neyi gerektirirse onu yapıyorum artık.
Abi ya bunları bir araya getirsinler demişler.
<laughs> Abi resmen
Batman getiriyor bunları araya ve yani niye ki yani baş, Raven başka bir türlü bir şey bulsa ve bir araya getirse olmaz mı falan. Ne bileyim ya, çok gereksiz anlarla bezeli böyle bütün zaten herkes durmadan buhran.
o ya
Herkesin kesintisiz buhranı var.
gene Deus Ex Machina olarak şeyin bir anda olaya dahil olması Bruce Wayne'in son sahnelerde şeyi bozuyor ya, sinyalleri bozuyor falan. Abi yani her şey ya tembel yazarlık çıldırtıyor beni izlerken ama tutamıyorum da kendimi yani nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Yani gerçekten Hakan Muhafız senaryosu daha iyiydi büyük ihtimalle ya.
Evet, daha iyiydi bu arada. İkinci sezon dahi daha iyiydi.
<laughs>
Ben çünkü asıl sadede gelelim. E, elektrik direği devrilme sahnesine gözlerimle inanamadım yani.
Abi
Yani niye ki?
Orada Superboy osurmaya mı duruyor?
Abi bak aynı şeyi düşündüm. Abi şunu yani oradan önce bir de şöyle bir şey var. Şimdi yani acayip tutarsızlıklar var. Yani Wonder Girl'e normal bir bıçak saplayabiliyor şey. E, Deathstroke. Ama Wonder Girl mermileri şey yapabiliyor. Dodge mu ediyordu ya da böyle sekiyor mermi bir yerlerde Wonder Girl'den yanlış hatırlamıyorsam. Abi bir karar verin yani şimdi Impenetrable skin'i var mı yok mu bu kızın? Yani öyle bir şey vardı.
Evet ya.
E, Ha kılıca var mermiye yok impenetrable şey tam tersi işte kılıca impenetrable skin'i yok mermiye var ama elektrik çarpınca ölüyor.
Kılıca var, mermiye mi yok yani? Bir de.
Bir de <laughs> yani
Ya ne kadar saçma. Bu kadar yavaş düşüyor. Bayağı yani Hint dizisi. Yani olacak iş değil ya.
evet.
İnanamadım ben ya. Niye orada koştu, feda etti, öldü? Yani herkes kenara çekilse zaten direkt saatte iki ile düşüyor aşağıya.
<laughs>
Çocuk mu ne kurtarıyordu?
Evet çok hızlı düş.
Bir şey oluyordu.
Ha evet şey e, e, Dove böyle şey bebeğini veriyor kızın.
Öyle bir küçük şaka var.
O sırada şey düşüyor. Dove'u itiyor muydu? Ne o? Dove nasıl kurtuluyordu mesela oradan onu hatırlamıyorum.
İşte onu itip yerine orada kendini tutuyor.
Kendisi tutuyor.
E kendin de it geç. Niye geçmiyorsun ki? Direkt dediğin şu kadar bir şey yani.
Abi çok yani
Niye direği tutuyorsun? Zaten yere gelmiş artık, elektrik saçıyor yani.
ya kimseye bir tehlikesi yok. Zaten yere düştükten sonra da elektrik duruyor falan bir anda.
Bir de böyle bir şey var yani.
Hiç kimseye bir şey olmuyor.
Bir tek o ölüyor. Ve çok anlamsız bir ölüm. Ya sırf biz bu bölümü ya bir trajedi koymadık. Ne koysak?
Evet değil mi? Son anda akıllanıp.
Direkt düşürelim falan lan. Kim düşürür?
Şöyle yazarken böyle ah siktir ya. Ya da şey böyle çekerken böyle ah siktir bu sahnede şey ölecekti. Wonder Girl ölecekti.
Ya öldürsün.
Abi şurada bir direk vardı. Biz onu düşürelim. Wonder Girl'e elektrik sanki böyle o an sette karar verilmiş falan gibi.
Ya ne bileyim, öldür Superboy'a öldürt.
O kadar kötü.
Deathstroke'a öldürt. Dünya kadar öldürteceğin insan var.
Ya bir de mesela hani şey ya mesela Superboy'u öldürse çok daha trajik olmaz mıydı?
Direkt mi yani bunun şeyi?
Bir de Superboy'un da bir sonraki sezon için bir hani kişisel karakter tra- trajedisi, bir karakter hikayesi çıkacak.
Evet ya, zaten polisleri bilmem neleri şey yapmış. İyice böyle bir onun kafalarını yaşardı. Ama o zaman da bir sezon boyunca Superboy ben ne yaptım ne ettim Allah benim belamı versin deriz derdi.
Bence ama Gar'ı belki üçüncü sezon o depresyonda izleyebiliriz mesela. O da kontrol edildi falan filan. İnsanları paramparça etti ya.
Evet.
Masum insanları.
Evet. Var mı bu dizi hakkında söylemek isteyeceğin önemli ve hayatımıza işte konuşmaya mesela hiç gerek olmayan Hawk Girl, Hawk Boy,
<laughs> Yani kötü dizi seviyorsanız hangisiydi buydu? <laughs> Kötü dizi seviyorsanız izleyin.
Raven, işte Nightwing'in bir türlü olamaması.
Of.
Kötü kötü.
Ya ben mesela şey diye düşünmüştüm. İlk sezon sonunda Nightwing, Nightwing kostümüne o, o şey yapacak hani e, girecek diye düşünmüştüm. Çünkü yaktı falan ya ilk sezonda yakmıştı Robin kostümünü.
Burada zaten doğru düzgün Robin kostümü de yoktu bu sezonda hatırlarsan. Genelde takılıyor bunların arasında.
Yok, evet. Takılıyor. Son böyle O kostüm de bence fail bir yandan bana sorarsan.
Ya ne kadar on üç bölümü uzatmalarına hiç gerek yok.
Yani Daredevil'da mesela güzeldi. Hani en son bölümde, ilk sezonun en son bölümünde kendini buluyordu artık. Gerçi üçüncü sezonda gene çıkarıyor. Gene şey yapıyor falan. O bayıyordu da. Yani umarım öyle bir şey Titans'da olmaz. Yeterince kötü zaten. <laughs>
Evet evet abi, bir daha da yani olmasın zaten ya. Ne olur olmasın ya.
Ama yani mesela o kimlik bunalımları, yani tamam abi zaten Arrow'da izlemişiz kimlik bunalımını, ben işte Arrow muyum bilmem kim miyim işte yoksa şey miyim, Flash'ta Tillah'ını izlemişiz.
Flash'ta zaten Tillah'ını izlemişiz. Abi yani kimlik bunalımı dizisi izleyeceksem açar kimlik bunalımı dizisi izlerim ya.
Şey de mesela öyleydi.
Titans
Bu gerçi hani süper kahraman dizilerinde olmazsa olmazı gibi bir yandan da.
doğru.
Ee, ama hani nasıl işlediğine bakıyor bir yerden sonra. Çok klişe ve sıkıcı işliyor bu diziler ne yazık ki.
Yani kısa tut, sekiz bölüm tut bas geç. Niye on üç bölüm yani?
Evet.
Hapishane kısımları ne kadar saçma uzun. Yok öbürlerine kaçmalarına yardım ediyordu.
Evet.
Yok da bilmem ne.
E, bulamayacaklar mı Dick Grayson'ı şimdi yani polis kaçtı. Bir de şimdi suçlu.
Evet yani bir de hapisten kaç.
Mesela o onun da devam etmesi gerekiyor. O hikayenin de ana hikayeye bir şey katması gerekiyor.
Evet yani sen şimdi Nightwing oldun, biz sana dokanmayacağız mı diyecek koskoca polis.
Biliyor mu ki Nightwing'in Dick Grayson olduğunu bilmiyordur herhalde.
Bilmiyorum ama yani Dick Grayson mesela, ama acaba San Francisco'dan kaçtı, New York'ta tutuklanamıyor biliyor olabilir mi acaba eyaletler arası?
İşte bunu senaristlerin çözmesi <laughs> lazım abi.
Evet. Amerikan hukuk sistemini bilen arkadaşlar aşağı yorum olarak yazın. Efendim kapatıyorum artık.
Kapat.
Kapatıyorum ya. Yani Titans diye bir şey var. İkinci de sezonu çıktı. Bunun son bölümünü izleyip Allah kahretsin diyebilirsiniz. Ee, yani sırf onu izleyip yani en azından bu acıyı bizle birlikte çekip ortak olun. Ee, bize destek olun. Ee, biz yeni bir e, şey başlatacağız Change nokta org'da. Ee, evet yani ortak acılar insanları birleştirir.
Ortak acılar insanları birleştirir arkadaşlar.
Acaba bizim kimliğimiz hangisi? Kimlik bunalımı için hapse girilmeli mi? Konularını tartışacağımız yeni bir forum oluşturuyoruz. Adı da Titanlar Forumu. Ee, kendinize iyi bakmayı ve hoşça kalmayı unutmayın. En kötü Bruce Wayne, Lord Friendzone Bruce Wayne'dir.